Herkese merhabalar, ben Blender Goodies nokta com'dan Hakkı Rıza. Ee, bugünkü dersimizde arkadaşlar nesneleri e, ileri düzeyde nasıl hareket ettirebileceğimizi, büyütebileceğimizi ve e, döndürebileceğimizi işleyeceğiz. E, nesneleri hareket etmenin birden fazla yolu var ve e, birden fazla tekniği var aynı zamanda. Bilmeniz gereken, yani çok basit bir konu gibi gözüküyor ama bilmeniz gereken, bilmeniz gereken birkaç şey var. Ee, öncelikle şu ok tuşlarından bahsedeyim. Yani bunları anlatmama gerek yok. Hangi oktan tutup çekerseniz e, o oktan hani nesne hareket ediyor. Kontrol Z ile geri alıyorum bu arada. Bunların kısa yolları, kısa yolları öğrenmek çok daha e, hız kazandıracak size. İsterseniz şuradaki butona tıklayarak arkadaşlar okları yok edebilirsiniz. Zaten ihtiyacınız olmayacak kısa yolları öğrendikten sonra. E, şimdi G, G e, grab kelimesinin kısa yolu hareket ettirme anlamında. Ee, gördüğünüz gibi G'ye basıp bastığım anda, yani sadece G'ye basıyorum ve mouse'umu hareket ettirdiğimde nesnenin hareket ettiğini görüyorsunuz. Örneğin bire ve beşe, bire ve beşe basarak hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi sadece Z ve X ekseninde hareket eder arkadaşlar. Mesela şu konuma getirdiğimde gördüğünüz gibi e, Y ekseninde hiç hareket etmez. Çünkü bakış açımla göre hareket eder nesne. Ama mesela diyelim ki siz e, bakış açısına göre değil de belli eksenlere göre hareket ettirmek istiyorsunuz. O zaman yapmanız gereken tek şey şu. Bizim Y, Z ve X eksenimiz var arkadaşlar. Y yeşil olan, X e, kırmızı olan ve e, hemen ayarlıyorum ve Z e, mavi olan e, eksenlerimiz var arkadaşlar. G'ye hemen ardından mesela Y'ye bastığımda Y ekseninde e, kusursuzca hareket ettiğini görüyorsunuz. X'e basıyorum, Z'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi. Mesela istiyorum ki ben X, X ve Y ekseninde hareket etsin ama Z ekseninde, yani yüksekliği hiç değişmesin. O zaman G'ye basıyorum ve Shift Z'ye basıyorum. Mesela Shift Z dediğim zaman hani hareket ettirme yönümü Z'den hariç yapıyorum. Yani Z hariç diğerlerine hareket etsin anlamına geliyor. Shift'e basarak yaparsam. Örneğin G diyorum ve Shift Y'ye basıyorum. Böylece X ve Z ekseninde hareket ediyor ama ileriye doğru gitmiyor. Yani Y ekseninde hiç gitmiyor gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum. Shift Y yapıyorum. Gördüğünüz gibi Y ekseninde hiç hareket etmiyor. Aynı şekilde G ve Shift Z dediğimde de X ekseninde hiç hareket etmiyor. Ee, onun dışında bir bakalım.
Ee, R ve Z şey, e, R ve S tuşları da arkadaşlar rotate ve scale, yani döndürme ve e, boyutuyla oynama kelimelerinin kısaltılmışı. R'ye basarsanız nesne sizin bakış açınıza, açınıza göre hareket etmeye başlar. Şey, e, dönmeye başlar. Yine belli bir bakış açısı yaratıyorum bire ve beşe basarak. R'ye bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi nesne e, bakış açıma göre hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Mesela şunu da unutma, e, şunu da göstereyim ben size. Mesela S'ye basarak da büyütüp küçültüyorum gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar nesnenin şu an boyutu, yeri ve boy e, açısıyla bayağı bir oynadım. Şurada, şurada da gördüğünüz gibi değerler çok uçuk değerler. Hatta şöyle göstereyim. Evet, değerler çok uçuk değerler. Eski haline getirmek için şuraya tek tek sıfır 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 yazarak e, zaman kaybedebilirsiniz ama buna gerek yok. Örneğin e, bu nesnenin ben location'ı, yani yerini eski haline getirmek istiyorum. Sıfırlamak istiyorum. O zaman Alt G'ye basıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi location sıfırlandı. Alt G. Mesela e, rotation'ı, yani döndürmeyi sıfırlamak istiyorum. Alt R'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi e, bunlar da sıfırlandı. Alt S'ye bastığımda da e, scale bir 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 oldu. Yani şey, scale sıfır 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 yapmak nesnenin yok olması gibi bir şey. Scale sıfırlanmaz, scale bire getirilir her zaman için. Bu Alt S, R ve G tuşları da önemli. Alt ile nesne sıfırlarsınız. Dediğim gibi S ile boyutuyla oynarsınız. R döndürür. Bu arada bu arada R'ye iki kere basarsanız arkadaşlar, mesela şöyle söyleyeyim. R'ye bir kere bastığınızda bakış açınıza göre hareket eder, hareket eder dedim. R'ye çift tıkladığınızda e, çok daha serbest bir hareket yapmaya başlar. Gördüğünüz gibi. Mesela sadece R eksenine dön, Z eksenine döndür, döndürmek istiyorum. O zaman o zaman R'ye ve Z'ye basıyorum gördüğünüz gibi. Veya sadece X eksenine büyütmek istiyorum. S'ye ve X'e basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle boyutlandırma yapabiliyoruz. Çok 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 hızlı bir şekilde. Sadece S'ye, X'e, S'ye, Z'ye, S, Y ve Y'ye basarak çok hızlı bir şekilde e, nesneyi istediğim şekilde verebiliyorum arkadaşlar. Yalnız nesnelerin hareketi bununla kısıtlı kalmıyor. Birazcık daha şimdi ileri düzey seçeneklerden bahsedeceğim. Ee, şurada arkadaşlar Snap Mode var. Nesne e, bir dakika hemen alt tamam. Ee, Snap Mode var arkadaşlar. Snap Mode nesnenin belli parametrelere, parametrelere göre hareket etmesini sağlar. Örneğin e, G'ye basıyorum, ardından kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi nesne sadece bu ızgaralıklara göre, şurada gördüğünüz ızgaralıklara göre hareket etmeye başlıyor. O ızgaralıkların dışına çıkmıyor.
Gördüğünüz gibi mimari çizimlerde bunlar işinize yarayabilir. Aynı şekilde mesela e, şurada bir tane nokta var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tab'la edit moda geçiyorum bu arada. Şurada gördüğünüz bir tane nokta var. Ben mesela istiyorum ki bu noktayı şurada gördüğünüz noktayla aynı konuma getireyim. O zaman bu noktayı seçiyorum. Şu noktayı seçiyorum arkadaşlar. Snap moddan Vertex'e geçiyorum. Vertex nokta demek. Closest, closest seçeneğini değiştirmiyorum ve G'ye basıyorum arkadaşlar. Nes bu noktayı e, şu onunla aynı konuma getirmek istediğim noktaya yakın bir yere tutuyorum ve yalnız yani şey, e, şöyle söyleyeyim. Mouse'umu, noktayı değil mouse'umu e, bu noktayla aynı konuma getirmek istediğim noktaya yakın bir yere tutuyorum ve kontrole basıyorum. Şurada yuvarlak çıktığı anda anlayın ki şu anda bu noktalar aynı nokta, aynı konumda. Daha sonra e, sol tuşa tıklıyorum ve gördüğünüz gibi şu an iki nokta aynı konumda. Aynı şekilde devam ediyorum. Mesela buraya yerleştirdim. Kontrole basılı tutarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi. E, Snap modun böyle güzel bir özelliği var. E, nesnelerin çok güzel bir şekilde çok güzel bir şekilde yani birbirlerine e, nokta atışıyla orantılı olmasını sağlıyor. E, mimari çizimlerde çok fazla kullanacağınız bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda G'ye ve kontrole basılı tutarak, basılı tutarak ızgaralıklara göre hareket ettirebildiğinizi söylemiştim. Bunu şuradaki mıknatıs tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Diğer üç D programlarda da bu mıknatıs olayının e, var olduğunu hatırlıyorum. Her neyse, e, orantılı yani orantılı yani proportional seçeneği var arkadaşlar. E, orantılı seçenekleri ben şöyle göstereyim. Birkaç kez kopyalıyorum küpümü Shift D tuşu ile. Shift D ile kopyalıyorum. Mesela şu merkezdeki küpü seçiyorum. Orijinal küpü. Ee, O tuşu ile aç, açabiliyorum bu proportional özelliğini. Buradan smooth'u seçiyorum. G'ye bastığımda arkadaşlar e, mouse'un tekerleği ile büyütük, büyütüp küçültebildiğim şöyle bir e, daire var arkadaşlar. Bir çember var. Bu çember içine giren tüm nesneler şuradaki ışık da dahil olmak üzere gördüğünüz gibi hareket etmeye başlıyor arkadaşlar. Bu orijinal küp ile birlikte. Mesela daireyi küçültüyorum. Sadece, sadece dairenin içine giren küpler hareket ediyor bununla birlikte. Mesela buradan random'u tıklasaydım diğer nesneler de bununla randomly, şey, rastgele olarak hareket etmeye başlardı. Gördüğünüz gibi daha rastgele bir şekilde hareket ediyorlar. Veya döndürüyorum mesela R ile. Gördüğünüz gibi rastgele bir, bir şekil almaya başladılar.
Sonra bakalım mesela. Ee, burada farklı seçenekler var. Bu burada gördüğünüz seçeneklere göre hareket eder nesneler. Proportional'ın e, böyle bir özelliği var. Orantılı hareket. Onun dışında bahsedebileceğim fazla bir şey yok arkadaşlar. E, nesne hareket ettirme bunun budur yani. E, bu S, R ve G tuşlarını kullanacağım ben ileriki derslerde sürekli. E, şurada gördüğünüz, gördüğünüz ok tuşlarını fazla kullanmayacağım. Bunlar bana göre sadece, sadece zaman kaybı. Yani çok çok nadiren kullanıyorum bunları. Hatta muhtemelen kullandığım zaman da yani neden kullandığımı açıklayamayacağım. Çünkü gerçekten gerek yok. Her neyse. Ee, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.